Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Craft Rise'da Bed Wars oynuyoruz. Solo girdim, evet. Şunları at kardeşim. Evet. Bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar maalesef. Neden? Çünkü ne zaman köye gideceğim diye kendimi yırtıyorum. O yüzden video gelmiyordu ve kısaca işte gelmiyor. Boş verin. Şimdi odun alabiliriz. Odun aldık. Arkadaşlar vay canına, odun aldık. Şimdi kapı. Ananı tövbe tövbe, ödüm koptu kardeşim. Ne yapıyoruz? Bunlar şimdi küçük değerli. Değerini kimse bilmez bunların. Siz bilir misiniz bunların değerlerini kardeşler? Heh? Bilmezsiniz. Bunlar çok değersizdir. Sakın almayın ha. Tavsiye etmiyorum. Mor kardeş, kendini bir cacık mı sanıyorsun? Çakmak olsa da şuradaki her şeyi patlatsam ya. Mükemmel olmaz mı ya arkadaşlar? Of, sadece odunla kaplamış. Ne kadar güzel. Hopu! Az önce ne yaşadığımı sorgulamayın. Çünkü sorgulanacak gibi değil. Evet. Şurada. Kulağım gitti lan. O nasıl ses? Hop, yapıl al. Ondan sonra yün. Ondan sonra öyle işte. Ben neyi unuttum? Boş ver. Kardeşim yaklaşma. Ayıptır, günahtır. Yapma, sevap. Ananı. Arkadaşlar maalesef ki sinirden kulaklığı yemeye başladım. Ay, mikrofonu ve kulaklığı yemeye başladım. Maalesef ki sinir işte, ne yapalım. TNT ve dırırın. Neyse al şunu. Bak kardeşim, bu yünler var ya. Bu yünler işte seni öldürecek günler. Bu yünler çok değerlidir kardeş. Sen değerini bilir misin yünlerin ne kadar olduğunu?
Hopu! Güzel de öldürdük ama öldük öyle işte. Kılıcım nerede kardeş? Ver kılıcı. Oha babana geliyorum taktiği yaptılar arkadaşlar. Babana geliyorum taktiği düşünebiliyor musunuz? Yatağımı da kırdılar. Babana geliyor. Oha adam abi ne yaptın abi? Öp abi, gözünü öpeyim abi, ne yaptın? Ne yaptın abi, ne yaptın reis? Neyse. Neyse. Vardığım için sorry. Etrafım lapis. Ben bunları yerim. Mavi şeker. Hehe. Keşke mavi şeker olsaydı. Mavi şeker alırdım. Hiç bedi kaplamayacağım. Sadece bana demir ver. Ortada alacağım. <laughs> Yapamadım. Kardeş sen niye geliyorsun bana bela oluyorsun? Lütfen bak. Üf, şu insanlardan nefret ediyorum arkadaşlar. Siz gel reis gel, adamsan gel hadi come on. Adammış. Onu öğrendik arkadaşlar, bu adam adammış. Bu var ya hopu. Evet arkadaşlar, kesinlikle kırılmadık. Bakın kırılmadık arkadaşlar. Kalbimizi kırdı sadece. Kırılmadık. Kalbimiz kırıldı. Ulan. Sen az çakal değilsin lan. Seni çakal şerefsiz adi herif. Gel lan buraya adam. Adam mısın da sen? Kardeş gel bakayım şuraya bak. İki el ve sohbet edeceğiz. Ya o bol bol ya ondan da. Elime verme bari. Elime verme. Neyse. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Güzel. Ben bir şey mi tıkladım? Hayır tıklamamışım. Okey güzel.
Sadece bugün CraftRise'da Bed Wars oynayacağız. Bu. Yani başka bir şey değil. Ne yapabilirim ki? Bu ne biçim bir harita be? Hayırsız harita. Puh. Trolleniyor gibi hissediyorum oyunda. Oyunda trolleniyorsam büyük bir küfür ederim. Oy. Üşengeçliğimden öyle yapmadım, öylesine. Hayır, hayır. Keskin kılıçları açacağım ama burayı bana geliyor. O yüzden ben bunları buraya atıyorum. Ve bunları da buraya atıyorum. Ki ölürsem geldi. Defol git lan sapık. Sapığa bakın arkadaşlar ya. Hayatta ne sapıklar var. Görüyor musunuz sapığa? Sapık. Kardeşim bak git.
Lan. Dedim gitti. Hayır. Ben senin ananı başlattı. Hayır. Dedim. Hayır, olamaz. No. İbne. Defol git lan, bedimi kırdın. Abi git, gözünüzü seveyim ya. Abi ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Bu kadar yani. Bu. Sadece eğlendirmek için de boş oyun. Bye. Doğru lan. Kanala abone olmayı, <laughs> videolarımıza like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız memnun oluruz. Bay bay. Onu demeyi unutmuşum.